Başlayalım oyuna. Şimdi ormana gidecekler, hemen alanımızı seçelim. Altın koridor değil. Şu taraftan giderim ben. Tamamdır. Dur, seçeceğimiz karakter. Tamamdır, Dairot. Dairot'u seçelim. Koridorlar çakışıyor. Ortak bir karar alalım. Oğlum ben XP koridorundayım. Bana ne? Ortak bir karar alacaksan sen çık oradan. Ortak bir karar alalım. Altın koridoruna git. XP koridoruna gideceğim ben. Hadi hadi bir an önce. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Oğlum Zehir Kobra'yı niye seçmedik ya? Ha, Zehir Kobra tamamdır, güzel. Zehir Kobra çünkü en güzel kostüm. Neyse. Oh. Tamamdır. Oynamaya başlayalım. Tüh. Tamamdır, buradayız. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Hadi çıkacak var mı karşıma? Oğlum başladığımız gibi kimse çıkmadı lan. Heh. Minyonlar mıdır nedir? Hey! Hey aslanlarım. O sana kaçarsın anca. Anca kaçarsınız. Anca kaçarsınız anca. Anca kazarsınız. İlk önce minyonlar girsin ki biz sonra girelim. Kuleyi yıkacağız da kule de sürekli bize saldırıyor lan. Hayır. Nasıl? Kardeşim olmuyor bir şey. Al. Al şunu. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah geliyorlar. Eyvah eyvah. Oğlum şunu bir iyileştirme basalım da. Oğlum iyileştirme bassak ne olacak? Of. Şunu.
Kaçma kaçma. Benden kaçamazsın artık. Lan öleceğim. Öleceğim lan. Lan oğlum öleceğim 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 öleceğim. Lan oğlum hiçbir şeye bulaşmamam lazım şu an. Neye bulaşırsam bulaşayım. Yardıma ihtiyacım var.
Your team destroyed a turret.
Neyse baltamızı bir alalım. Oğlum bayağı bir... Gel buraya, kaçma. Kaçma oğlum kaçma. Çok çabuk desteğe ihtiyacım var oğlum. Tam burada çok desteğe ihtiyacım var.
I will cut down my last connection.
Kendime şöyle bir destek basalım.
The past is severed.
Ultimizi şöyle yükleyelim. Oo! Hayır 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 hayır. Hayır hemen üstü ışınlanmam lazım. Benim hemen üstü ışınlanmam lazım. Heh, tamamdır. Şurada bir güçlenelim de. Heh, şimdi. Şimdi başlayalım. İlerleyelim ilerle ilerle. Hızlı olmam lazım. Hızlı hızlı hızlı. Abi keşke daha hızlı gidebilsek ya. Of, al. Aa. Atma şunu. Atma lan. Al sana. Keserim oğlum sizi. Ona göre akıllı olun. Yani yere başlamış olabilirim ama bayağı güçlüyüm. Kaçma. Aa. Ne haber? Ne oldu? Ölmek zor mu geldi?
Is ripe for the taking.
Haha, bunu da yıktık. Hayır, yavaşlatma attı. O sonu mega kill. Kaçma. Ancak kaçarsınız zaten. Gelme. Oğlum yenilenme lazım bana. Bir parça da olsa can ve manaya ihtiyacım var. Yardım lazım, yardım, yardım. Yavaşlama aldım. Yavaşlama efekti aldım, olamaz. Oğlum çok zor. Yediler. Yediler beni, hemen şuraya geç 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 şuraya geç çabuk. Işınlanalım hemen. Bizim oraya ışınlanayım. Bir burada güce ihtiyacım var. Tamamdır.
I will show you the true abyss.
Neyse. Güzel oluyor. Böyle ilerleyelim.
Bu arada arkadaşlar, benimle PvP gibi şeyler atmak istiyorsanız bir bağlanmamız lazım yani. Bakın şimdi daha yeni başladığım için kesin böyle kötü oynuyorum diyeceksiniz. Kesin bana bot diyeceksiniz. Biliyorum ben sizi oğlum. Kötü oynayana bot diyorsunuz. Kötü oynayana bot diyorsunuz ama unutmamanız gereken bir şey var ki, Allah. Unutmamanız gereken bir şey var ki herkes böyle kötü bot olarak başlıyor oyuna. Ve yavaş yavaş iyi oluyor. Yani onun için beni yenmeniz biraz an meselesi. Önceki savaşlarımı görmeniz lazım. Neyse, şu kuleyi bir yıksaydık da.
Will do anything for the abyss.
Oğlum bunu. Olamaz, olamaz. Al şunu. Şimdi sizi bitireceğim. Ben şimdi sizi bitirdim oğlum sizi. Bu ne? Bu ne oğlum? Gelme lan, benim peşimden gelme. Gelme lan. Üste ışınlan, üste ışınlan. Çabuk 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 üste ışınlan. Hadi çabuk. Tamamdır. Hız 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 hız. Hız, güç ve çeviklik. Oyunun amacı bu. <laughs> Birazcık oyunu tanıtıyormuş gibi oldum arkadaşlar. Neyse. Hoppa.
For the abyss.
Haha. Çok iyi oldu. Bam. Şimdi durduk. Oh. Al bakayım. Bunlar size çarpar.
I will show you the true
Arkadaşlar, şu kuleyi bir yıksaydık güzel olacaktı. Allah, ne karışıyorsun oğlum? Bizimkilere ne saldırıyorsun lan? Sen çok mu şeysin? Aa, şimdi obala buraya. Aa, sağ. Ha bala. Evet arkadaşlar, bitmek üzere, yıkılıyor, yıkılıyor, evet. Ha, korumuyorlar kuleyi de. Evet. Kule yıkılmıştır. Evet. Ba! Beşinci zafer oğlum. Beşinci seviyedeyiz. Arkadaşlar, 5 kere oynadım. Beşinci zafer ama bayağı iyi oynuyorum ha.
Bana karışanın işini bitiriyorum. Direkt victory. Arkadaşlar başladı zafer, yani maç başladıktan sonra victory. Maç başladıktan 7-8 dakika falan sonra victory veriyoruz. Yani asla durmuyoruz arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Dokunarak kartları çevirebilir ve rastgele farklı kalitede kartlar elde edebilirsiniz. Kartlar kendiliğinden yüksek kaliteli ödüller olarak da. Hop, epic. Oğlum çok güzel. Naraka iblisi mi? Çok güzel olmuş. Çok güzel. Bang Bang kartı. Bakalım neymiş? Maç atarak Bang Bang kartları kazanmak mı? Şuna basalım. Ha, burada istediğimiz hemen kazanarak Bang Bang. Yok, şimdilik başlamayacağım. Arkadaşlar şimdilik bu kadardı video. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani bakın burada o kadar video çekiyoruz. Yani bir beklerim like'ınızı. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.